Merhaba herkese. Yurt dışında yaşayan Türklerle sohbetler yaptığım podcast serisine hoş geldiniz. İki haftadır herhangi bir bölüm paylaşmıyordum. Bunun nedeni tamamen gündemden ötürü. Önce Türkiye'nin Suriye gündemi olsun, şimdi hepimizin endişeyle takip ettiği koronavirüs gündemi olsun derken açıkçası içimden herhangi bir bölüm paylaşmak gelmedi. Önümüzdeki haftadan itibaren normal yayın akışına dönmeyi planlıyorum. Bayağı heyecanlı, güzel bölümler sırada bekliyor. Bu bölümde de böyle biraz ara bölüm gibi olacak. Tam olarak bir konuğum yok. Şu anda stüdyoda kendi başıma e, kayıt yapıyorum. Birazcık bu bölümde İngiltere'de alınan tedbirler, Türkiye'de alınan tedbirler ve iki toplumun bu olaylara bakış açısını kıyaslamak istedim diyebilirim. Daha doğrusu bu olayla ilgili gözlemlerimi paylaşmış olacağım. Ama yine de bir miktar konuğum var. Ee, daha önceki podcast konuklarımdan Prag'da yaşayan Demet, Polonya'da yaşayan Beyza ve Barcelona'da yaşayan Mimoza ile çok kısa görüştüm. Onlardan yaşadıkları yerlerde nasıl önlemler alınıyor, neler yaşanıyor onları da paylaşacağım sizinle. Yine Barcelona'dan e, gelecek bölüm konuklarından biri olmasını umduğum Hazal diye yakın bir arkadaşımla da görüştüm. Onları da podcast'ın sonuna ekleyeceğim. Öncelikle İngiltere'de neler yaşanıyor bununla başlayabilirim. Tüm dünya diken üstünde. Özellikle bugün, yani on üç Mart Cuma gününden bahsediyorum bu podcast'ı ben kaydederken gün içinde inanılmaz değişimler oldu. İspanya olağanüstü hal ilan etti. Türkiye yedi Avrupa ülkesiyle daha uçuşlarını durdurma kararı aldı. Birçok ülkede okullar tatil oldu. Ee, mesela Yunanistan'da kafeler, restoranlar kapatılma kararı aldı ve daha birçok ülkede önümüzdeki günlerde farklı önlemler alınacağını düşünüyorum. Açıkçası çok acayip bir durum. Biraz film gibi, okey, daha önce biz lisedeyken ne bileyim kuş gribi olmuştu. Ee, üniversite zamanı domuz gribi olmuştu. O zaman da herkes çok panik haldeydi, herkes çok tetikteydi. Ama bu derece ülkelerin sınırlarını örttüğü, işte kafelerin, restoranların kapatıldığı, okulların kapatıldığı global bir şeyi sanırım bu kaydı dinleyen hiç kimse e, şahit olmamıştı. Biraz tüyler ürpertici. E, şimdi herkes kendini karantina altına alıyor, evlere kapanıyor ama bunun aslında ne kadar süre olacağını bile bilmiyoruz. Çok acayip bir dönemden geçiyoruz. Peki bu sürede İngiltere ne yapıyor? Arkadaşlar, İngiltere hiçbir şey yapmıyor. Sıfır tedbir, inanılmaz bir durum. Okullar açık, rugby maçları devam ediyordu e, bu hafta sonuna kadar. İşte bazı uluslararası maçlar iptal oldu ama işte normal her yere uçuşlar devam ediyor. İ- İnsanlar dışarı çıkmaya devam ediyor. Geçen gün, geçen gün dediğim daha dün e, birkaç pub'ın önünden geçtim. İçerisi tıklım tıklım, insanlar pub'da küçücük bir alana doluşmuş. Belki otuz elli kişi. E, aklım almıyor açıkçası.
Dün hatta Boris Johnson, yani İngiltere'nin başbakanı bir açıklama yaptı. İşte çok fazla sayıda sevdiğimiz ölebilir ama herhangi bir önlem almıyoruz, ellerinizi yıkayın tadında gerçekten sıfır abartısız bu şekilde bir açıklama yaptı. Bir yandan Türkiye'ye bakıyorum. İlk vakanın ardından marketler yağmalandı. İkinci vakanın ardından okullar tatil edildi. Spor müsabakaları seyircisiz oynanma kararı aldı. Ve İngiltere'ye dönüp baktığımda herkes hayatına lay lay lom devam ediyor. Ee, enteresan. Tabii burada da marketler yağmalandı. Şöyle söyleyeyim hatta ilk yirmi dokuz Şubat bir Mart hafta sonu burada işlerin rengi değişmeye başladı. Unutmuyorum, yirmi dokuz Mart, yirmi dokuz Şubat'ta sanırım otuz altı vaka mı ne vardı? Ertesi gün bu sayı altmışın üzerine çıktı. Bir anda iki katına çıktı ve o hafta sonu Ocado diye burada online bir alışveriş sitesi var. O siteden e, müşterilerine işte çok fazla sayıda büyük sipariş verildiği için sipariş sürelerinde gecikme yaşanıyor. E, lütfen bunu göz önünde bulundurun gibi bir e-mail atılmış. Ben normalde Ocado kullanmıyorum. Biraz gelenekselim o açıdan açıkçası. Markete gidip kendim alışveriş yapmayı seviyorum. Her neyse, onu ama çok sık kullanan bir arkadaşım Noel dönemi bile, ki en yoğun dönem, bu şekilde bir iletişim almadığını söyledi. Ve bu durum devam etti zaten şu anda. Mesela iki üç gün önce evde öyle sabun falan istiflemediğim için tuvalet kağıdı, zart surt. Hani bir çıkayım bir şeyler alayım dedim. Hiçbir markette sabun, tuvalet kağıdı bu tür şeyler bulmanız imkansız. Hatta makarna, e, bakliyat gibi şeyler de birçok markette tükenmiş durumda. Özellikle büyük marketlerde. Daha lokal küçük marketlere gitmenizi öneriyorum. Evin yakınlarındaki Türk marketine gittim. Orada birçok şey mevcut. E, ama orada bile çok acayip bir kalabalık vardı. Hatta kolonya çeşitlerini görünce şaşırmıştım. Rebul, Pereja, Boğaziçi birçok kolonya markası vardı. Hatta bunu Instagram'ımda da paylaştım. Ertesi gün başka bir arkadaşım sipariş verdi bana. Onun için almaya gittiğimde bir baktım. Hiçbiri kalmamış. E, sadece tütün kolonyası kalmış. Yani ufak Türk marketinde bile insanlar e, birçok şeyi stoklamaya başlamış durumda. Ama gelelim önlemlere, dediğim gibi hiçbir önlem alınmıyor. Türkiye'de bile birçok arkadaşımın şirketi daha bir hafta içinde çok hızlı bir karar alıp işte şirketleri home office modeline çevirmeye başladılar. Keza birçok Avrupa ülkesinde de böyle. Gel gelelim İngiltere'de birkaç Facebook gibi global şirket haricinde bu karar alınmıyor. Yani uluslararası şirketlerin ofislerinde bile alınmıyor. Birçok arkadaşım şirkete gitmeye devam ediyor ve aramızda konuşuyoruz ne yapmak gerekiyor, haftaya ne olacak vesaire. Ve burada şeyi gözlemledim. Yani Türkler olarak sürekli bir panik halindeyiz. E, zaten bu koronavirüs sürecinden beri yani işte herkes Durumları irdeliyor, işte Türkiye'de nasıl çıkmaz, bir vaka yalan, şu bu. Sürekli bir irdeleme hali, sürekli bir sorgulama durumu. İşte kamuoyunda bayağı yüksek bir bilinç var. İşte en azından kendi çevremizde belki öyle ama işte herkes ne yapılması gerektiğini biliyor. İşte evlere kapanmalar başladı. Zaten İtalya ile uçuşlarını ilk durduran ülkelerden biriyiz. Ki bugün Türkiye'nin aldığı karar da bayağı diğer ülkelere kıyasla cesur bir karar oldu. Bir anda yedi ülkeyle uçuşları durdurma kararı. İngilizlerin de rahatlığı. Bizde şeyi gözlemliyorum. Bunu kendi bölümümde de söylemiştim. Kendi bölümümü henüz yayınlamadım. Ee, ilk üç bölüm konuğu Damla, Ece ve Gülce beni konuk koltuğuna oturtup onlar bana soru sormuştu. O bölüm daha sırasını bekliyor. Yayınlamadım ama orada da diyordum. Bizim bence genlerimize böyle bir e, tetikte olma hali, panik olma hali, her duruma bir çözüm bulma hali yerleşmiş durumda. Bunu bazen sorguluyorum. Yani belki sosyologlar daha iyi çözümleyebilir. Ama ya eğitimden ya da doğamızdan kaynaklanan bir şey olmalı bu. Ya eğitim demişken hani eğitim sisteminin getirdiği bir şey mi? Doğa demişken de acaba böyle gerçekten kültürel kodlarımıza, genetiğimize falan işlemiş bir ekstra uyanık olma durumu mu var? Çünkü yani bulunduğumuz coğrafya malum yüzlerce yıl boyunca sürekli savaş geçirmiş, sürekli farklı devletlerin egemenliğinde bulunmuş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Onu geçtim. Türkiye nüfusunun çoğu göçmenlerden oluşan bir ülke. Aslında bir düşündüğünüzde mesela çoğunuzun ailesinde ne bileyim bir Bulgaristan göçmeni vardır. İşte Arnavutluk'tan, Bosna'dan, mesela Yunanistan mübadili ya da Kafkasya'dan göç etmiş birileri illa vardır. Ha diyelim gerçekten hiçbir yerden göç etmemiş hiçbir akrabanız. İşte yedi göbektir Yozgatlıyız ya da on kuşaktır Mardinliyiz diyorsunuz. Ne bileyim eğer İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşıyorsanız e, aileniz oralara göç etmiş. Yine Türkiye içinde bir göç olmuş. Neyse lafı uzattım ama böyle sürekli farklı durumlara alışık bir ülkeden söz ediyoruz. Böyle olunca her duruma adapte olma hali, işte A olursa B olur, Y olursa Z olur, sürekli bunları irdeleme ve survival of the fittest bence kanımıza işlemiş. Bunu gözlemliyorum yani İngiltere'ye baktığınızda ada ülkesi, işte herhangi bir komşusu yok, emperyalist, sömürgeci geçmişleri var ama o bence ülkenin kültürüne bir politiklik kazandırmış. İnsanların ilişkileri daha politik, daha diplomatik. Bizde olmayan özellikler bunlar aslında. Ama gel gelelim panik hali, işte bir an önce farklı çözümler bulma kesinlikle yok. Sonuç alma süreci, çözüm oluşturma süreci burada çok yavaş. Yani bunu iş yerinde de görüyorsunuz. Şu anda yaşadığımız koronavirüs sürecinde de.
Mesela iş yerini ele alacak olursak, bu benim İngiltere'de yaşamaya başladıktan sonra fark ettiğim ilk şeylerden biriydi. Mesela Türkiye'de ofiste bir olay olur, ne bileyim şirketle ilgili önemli bir karar alınmış olsun. Bir anda üç dört kişi bir araya gelir. Hatta yani daha büyük gruplar bile işte neden oldu, nasıl etkileyecek, sonuçları ne olur? Ya böyle tabii sistematik bir şekilde düşünülmüyor ama bunlar ister istemez günlük konuşmaların içinde geçiyor. İşte A olursa B olur dediğim gibi bu tür konuşmalarla sürekli haşır neşiriz, sürekli irdeliyoruz. Aynı şekilde ülkenin siyasetinde de aynı durum söz konusu. Yani e, siyaset konuşmayan bir e, Türkiye vatandaşı zaten çok zor bulunur. Gel gelelim buraya, şirket ortamında yani şirketin batış haberi anons edilmediği sürece üç dört kişinin böyle oturup da işte aa şöyle bir karar alınmış, işte nasıl sonuçlar doğurur, işte gelecekte ne olur, böyle şeyleri düşünmekle vakit harcamıyorlar açıkçası. Ha belki ikili ilişkilerde illa konuşuluyordur ama büyük gruplarda kesinlikle en azından ben böyle bir şey gözlemlemedim. Siyaset kısmına gelecek olursak da buraya taşınımdan beri Brexit oldu, erken seçim oldu, ne bileyim hadi birazdan magazinel bir olay olsun, Royal Wedding oldu. Bunların hiçbirinde böyle ofis ortamında e, ne bir gündem oluştu, ne insanlar bunu e, masadan masaya birbirleriyle konuştu. Yok, herkes gelip işini tıkır tıkır yapıyor. Gerçi haklarını yemeyeyim, koronavirüsle beraber bayağı ofis içinde de bu gündem olmaya başladı. Tabii bunda birazcık İngiltere'nin hani bireysel bir toplum olması, Türkiye'nin hani kolektivist bir kültür olmasıyla da alakalı. Ama bence sadece bununla sınırlı kalamaz. Yani kesinlikle tarihsel geçmişinde bunun durumda etkisi olduğunu düşünüyorum. İkinci büyük fark hijyen tabii ki. Yani şimdi kolonyaya saldırıyla beraber şu farkındalığa kavuştum. Kolonyanın aslında bayağı antiseptik bir amacı varmış. Ben hep şey gibi düşünürdüm. Hani anneannelerimiz, babaannelerimiz işte misafire ikram olarak kolonya tutuyor. Hani bunu böyle bir adet gibi düşünmüştüm. Oysa bayağı hani dışarıdan gelen misafir elini yıkıyor mu yıkamıyor mu belli değil, yıkayacak mı ya da e, oraya buraya pis elleriyle dokunmasın diye aslında bayağı onları dezenfekte ediyormuşuz evin içinde. Hem de çok kibar bir şekilde. Ve de Almanya'dan aslında çıkmış kolonyanın Türkiye'nin böyle geleneksel bir eşyası olması çok komik geliyor bana. Ee, burada da işte püreller, antibakteriyel jeller tükenince bayağı kolonyaya Türkler tarafından akın oldu yeniden. Onun dışında ya İngilizlerin pis olduğunu söyleyemem aslında ama kesinlikle bir temizlik standartlarımız arasında fark var. Bunu zaten daha önceki birçok podcast konuğu da belirtmişti. Doğu temizlik anlayışı diye bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bunu Türklere atfetmek istemiyorum. İşte tırnak içinde en iyi biziz, işte en temiz biziz gibi bir iddiam yok. Çünkü bence sırf Türkiye'ye değil, İran, Romanya, Ukrayna, işte Bulgaristan gibi böyle bize yakın toplumlarda da benzer temizlik standartları var. Hatta şöyle söyleyeyim, buradaki birçok Türk arkadaşım eve temizlik alacağı zaman Londra'da böyle temizliğe gelen Türk ablalar var.
Onlardan temizlik alıyorlar buradaki herhangi bir temizlik şirketiyle anlaşmak yerine. Ve de baktığınızda işte ne bileyim Romanyalılarla aslında temizlik standartlarımız daha çok benziyor. İşte eve ayakkabıyla girmiyorlar. İşte ne bileyim meyveleri yıkayıp yiyorlar falan filan. Bunlar minik farklar. Ama bu tür durumlarda iyice gözünüze görünür oluyor. Mesela İngilizler öğlen yemeklerinde cips yemeyi çok seviyorlar. Klasik İngiliz öğlen yemeği sandviç, yanına cips, bir de böyle meyve suyu. Cips yedikten sonra mesela parmaklarını yalayıp kotlarına sürmeleri, hatta bazen yalamadan kotlarına doğrudan sürmeleri beni çok şoke etmişti. Hani bunu gelip şu anda tabii görmeniz biraz daha zor olabilir ama çok rahat yapabileceğiniz bir gözlem. Ee, bir Türk'e bunu yaptırmak çok zor. Hani ıslak mendil kültürü olan bir toplumuz sonuçta. Hani yemekten önce, yemekten sonra ıslak mendille el silmek, hani üzerine düşünülmeyen ve normal olmuş adetler. En şık restorandan en basit kafeye kadar ıslak mendil servisi illa oluyor. Bu birazcık Asya toplumlarında da olan bir şey aslında ama batılı ülkelerde daha zor görüyoruz. Bu da açıkçası irdeleme ve panik hali sonrasındaki diğer gözlemim. Şu anda açıkçası birçok Türk arkadaşım kendini karantina altına almış durumda burada. Kimse evden çıkmak istemiyor. Şirketi home office ilan etmemiş arkadaşlarım da önümüzdeki hafta ne yapacağız diye kara kara düşünüyorlar. Hatta bazı arkadaşlarım haliyle tabii metroya binmek istemiyorlar. Acaba yıllık izinden mi düşürse nasıl, çünkü bir haftaya burası da İtalya gibi olacak diye bakıyorlar duruma. Şu anda İngiltere'de ben bu kaydı yaparken sekiz yüz vaka e, ilan edildi. on birde ölüm var. Londra'da da sayı iki yüze yaklaşmış durumda. Tabii bu herhangi bir önlem alınmadığı için günden güne artacak. Açıkçası tedbirsizlik hali beni şoke ediyor. Çünkü İtalya ile uçuşları bile bu pazartesi tüm ülke karantina altına alındıktan sonra durdurmuş bir ülkeden bahsediyoruz şu anda. İngiltere çok geç aldı bu kararı. Bu noktada Türkiye'yi de açıkçası uzun zaman sonra bayağı takdir ediyorum. Bence gerçekten gerekli önlemler zamanında alınıyor gibi geliyor. En azından Mart ortasına geldik ve şu zamana kadar Türkiye'nin diğer ülkelere kıyasla bu kadar e, vaka sayısında geride olması çok büyük bir başarı. Bazı insanlar rakamların gizlendiğini iddia ediyor ama ben de şeyi düşünüyorum. Yani gerçekten bir salgın olsaydı ortalıkta bunu gizlemek çok zor olurdu. Yani insanlar patır patır ölmeye ya da gerçekten hastanelik olacak noktalara gelmeye başlardı. Ee, ve İtalya ile uçuşları aslında ilk durduran ülkelerden biriyiz. Onun dışında Türkiye'ye girerken Ocak sonundan beri tüm havaalanlarına termal kameralar kondu. Ülkeye girişte form doldurmanız gerekiyor. İşte e, uçağınızın uçuş numarası, oturduğunuz koltuk, Türkiye'de kalacağınız adres, e, acil durum kontağı gibi bilgiler isteniyor. Ki uçakta hani herhangi bir başka vaka tespit edilirse size doğrudan uyarı amaçlı ulaşılması için. Ondan sonra bugün de yedi ülkeyle uçuşlar durduruldu bildiğiniz üzere. Onun dışında okulların tatil edilmesi, üniversitelerin tatil edilmesi de çok yerinde ve zamanında kararlardı. Bakalım bundan sonra süreç nasıl yönetilecek? Gel gelelim İngiltere'ye. Daha geçtiğimiz hafta bugün Milano'ya uçuş bile hala devam ediyordu. Ee, İngiliz biriyle konuşuyordum geçen hafta. Şey iddia ediyordu, işte on tane kasaba var biliyorsunuz İtalya'da ilk salgının ortaya çıktığı. O on kasaba dışında biraz dikkat ederek seyahat edilebilir iddiasındaydı. Açıkçası benim aklım almıyor. Yani zaten birkaç gün sonra Pisa'nın yukarısı bütün Kuzey İtalya karantina altına alındı. Ondan sonra da tüm ülke karantina altına alındı ve Heathrow'a geldiğinizde herhangi bir kontrol yok. Tamamen elinizi kolunuzu sallayarak girebiliyorsunuz ülkeye. Ve de birçok şirketin İ K'sı da şu şekilde bir politika izliyor. Devletin kararına bakıyorlar. Devlet bu şekilde karar aldı. Herhangi bir tedbiri yok. O zaman bizim herhangi bir e, home office kararı vermemiz gerekmiyor. Herhangi bir ekstra önlem alınması gerekmiyor. Bu şekilde bir itaat söz konusu. Dediğim gibi Türkiye'nin sürekli irdeleme, sürekli panik olma ve proaktif kararlar alma halinden çok uzakta burası. E, dün de dediğim gibi birçok pub e, tıklım tıkış doluydu. Birçok yabancı arkadaşım da e, burada kendini karantinaya almadı ama konuştuğum tüm Türk arkadaşlarım Londra'da yaşayan kendini karantina altına almış durumda. Bakalım ne kadar sürecek, yani iki hafta üç hafta ne kadar evlere kapanmak zorundayız ve düşündüğünüzde global olarak herkesin evlerde olması da çok acayip bir durum. Bu noktada artık daha fazla sözü uzatmayacağım. Eski podcast bölümü konuklarına sözü bırakıyorum. Teker teker onlara bağlanacağım. Öncelikle Prag'da yaşayan Demet'le konuştum. Prag'da sadece yüz vaka görülmesine rağmen şirketi sınırsız home office ilan etti. Ve geçtiğimiz günlerde Çek Cumhuriyeti'nde olağanüstü hal ilan edildi. Kayıtları WhatsApp üzerinden ses kaydı şeklinde aldığım için ses kalitesi biraz düşük olabilir. Ama çok uzun kayıtlar değil, o kadarını mazur görürsünüz diye umuyorum. Sözü Demet'e bırakıyorum.
Yani düşün, şu anda İngiltere'den turist olarak girmesi yasak insanların buraya. Çek Cumhuriyeti ve Slovakya çok çabuk aksiyon aldı. Slovakya'da on beş tane case var. Ülke bütün sınırlarını kapattı. Çek Cumhuriyeti'nde de OHAL ilan edildi ama aslında bence yapılması gereken bu. Ya ben çok okudum son zamanlarda. Bizim yaşımızda risk yok. Hani ben kendim için tedirgin değilim. Ama ciddi anlamda söyledikleri doğru. Şu anda hastaneler yoğunluk yaşamaya başladı ve yaşlılara taşıdığın anda risk oranı çok artıyor. Hastaneler dolduğu anda da başka bir problemin varsa bile tedavi göremiyorsun sonuçta. Büyük risk. Bence insanların bunu hafife almayıp gerçekten hızlı aksiyon alması gerekiyor. İngiltere'nin bu tutumuna şaşırdım biraz.
Demet'e tabii İngiltere'nin durumlarını anlatıp biraz dert yanmıştım. O da haliyle şaşırdı çünkü gerçekten şu anda tedbir almayan ve vaka sayısının yüksek olduğu tek Avrupa ülkesi diyebilirim. Ki daha az vaka görülen birçok Avrupa ülkesi çok daha fazla önlem almış durumda. Onun dışında Demet'in dediği gibi aslında bütün bu evlere çekilme kararının ardındaki neden genç insanları daha yaşı yüksek insanlara göre az etkilemesine rağmen hastanelerdeki durum ve sağlık sisteminin çökmemesi. Herkes eğer semptomlar gösterip hasta olmaya başlarsa hastanelerin yoğun bakım ünitelerinde bu kadar insanı karşılayacak yer kalmaz.
Ve gerçekten çok daha büyük sorunlar çıkmaya başlar. Bu açıdan herkesin sağduyulu davranıp elinden gelen önlemleri alması çok önemli. Bu noktada Polonya'da yaşayan Beyza'ya bağlanıyorum.
Şu ana kadar Polonya'da altmış tane vaka var ama Polonyalılar bayağı tedbirli davranıyorlar. Ee, yarından itibaren Polonya'dan gidiş geliş bütün uçaklar iptal edildi. Sınırları kapattılar. Ancak oturma izni olanlar ülkeye giriş yapabiliyor. Girseler bile on dört gün karantina altında olmak zorundalar. Restoranlar, dükkanlar, her şey kapanıyor yarın itibariyle. Sadece marketler ve eczaneler açık olacak. Bu, bu hafta zaten e, okulları iptal ettiler. Easter tatiline kadar okullar kapalı. E, ofislerin çoğu artık home office'e döndü. Ofisler kapandı. Dolayısıyla hepimiz evden çalışıyoruz. Markete gittik, eve erzağımızı aldık. Olabildiğince dışarıda yememeye çalışıyorduk zaten. Hani bundan sonra da restoranlar kapandığı için de öyle bir ihtimal kalmadı. Dolayısıyla oldukça tedbirli davranıyor Polonya hükümeti şu an. Gerçekten çok ciddiye aldılar bu işi.
Evet, gerçekten Türkiye gibi birçok ülkede çok hızlı bir şekilde tedbirlerini artırmaya devam ediyor. Ee, biraz şu anda kendimi muhabir gibi hissettim. Şimdi Barcelona'ya bağlanacağız. Komik mi oldu bu format bilemedim ama enteresan olabilir diye düşünmüştüm. Şimdi Barcelona'da yaşayan Mimoza'ya bağlanacağım. Mimoza da daha önce podcast konuklarımdandı. Barcelona'da yaşamak üzerine konuşmuştuk.
Şu şekilde, şimdilik Katalonya'da beş yüz kişi civarında korona görüldü. Kaç kişi öldü onu hatırlamıyorum, öyle bir bilgiyi hatırlamıyorum ama artık bugün birazcık daha iş ciddiye bindi. Zaten haftanın başından beri büyük şirketler çalışanlarına evden çalışmalarını söylemişti ama bugün e, açıklama yapıldı. E, O hal ilan edildi, emergency ilan edildi ve bütün insanların toplaşabileceği restoranlar, e, gece kulüpleri, işte spor merkezleri, her yer kapatıldı. E, yarından itibaren her yer kapanacak ve yarın cumartesi sabahı e, toplantı yapılacakmış. E, ve bu toplantıda daha nasıl önlemler alınabilir bu konuşulacakmış. E, zannediyorum ki İtalya gibi sokağa çıkma yasağı e, koyabilirler. Çünkü bence yapılması gereken o. Çünkü İtalya'da kimle konuşsak herkes diyor ki siz bizim bir hafta önceki halimiz gibisiniz diyorlar. O yüzden bir an önce e, iplerin sıkı tutulması gerektiğini düşünüyorum. Ben bugün süpermarkete gittim, alışverişlerimi yaptım, stoklarımı yaptım e, ve evden çıkmamaya hazırım şu anda ve çıkmayacağım. Zaten bağışıklığım da biraz düşük olduğu için evdeyim. Zaten e, Instagram'ımdan da son dakika gelişmeleri ve evdeki hayatımla ilgili e, bilgilendiriyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Mimoza Everywhere. Beni tanımayanlarınız varsa. Herkes kendine iyi baksın, ellerini yıkasın, öpüşmesin, sevgiyle kalın. Öpüyorum.
E, elleri yıkamaktan zaten yakında hepimiz cilt değiştireceğiz yani eller soyulacak. Son olarak yine Barcelona'da yaşayan Hazal'ın Barcelona gözlemlerini alacağım.
Bugün İspanya genelinde O hal ilan edildi biliyorsun.
Çünkü İspanya'nın da aslında İtalya gibi olacağı ve aslında İtalya'nın dokuz gün gerisinden geldiği söyleniyor. Durumlar gerçekten pek de iç, iç açıcı değil. Bugün sabah baktığımda üç bin kişi vardı koronavirüsüne yakalanmış olan. Az önce girip kontrol ettim, beş bin iki yüze çıkmış bu rakam. E, hafta sonuna bu rakamın on bine ulaşılacağı tahmin ediliyor. O yüzden OHAL ilan edildi. Katalonya'da bazı şehirler tamamen kapatıldı. İtalya gibi insanlar sokaklara çıkamıyorlar. Aslında bunun çok yakında Barcelona'ya da geleceği tahmin ediliyor. Ee, şirketlerin hepsi hemen hemen home office'e döndü. Hafta başında bütün şirketler çalışanların home office olmasını öneriyordu. Ama bugün itibariyle artık bir zorunluluk oldu bu. Gymler, tiyatrolar, birçok toplu alan kapatıldı. E, marketler e, <laughs> tahmin edeceğin gibi istila ediliyor. E, Mercadonalar, özellikle buradaki en meşhur market zinciri kesinlikle boşaltılmış durumda. Hiçbir ürün bulunamıyor maalesef. Yaşanan bütün bu e, korkutucu gelişmelere rağmen Barcelona'da genel olarak rahat bir hava gözlemliyorum ben. Ve bu açıkçası birazcık beni şaşırtıyor. Evet, kesinlikle sokaktaki insanların sayısı azaldı. Bugün itibariyle de birçok sosyal aktivite iptal oldu. Fakat az önce markete dışarıya çıktığımda insanların hala sokaklarda sosyalleşmeye devam ettiklerini gözlemliyorum. Ve gerçekten bu beni dehşete düşürüyor. Kafeler hala dolu, barlarda insanlar bir arkadaşlarıyla bir araya gelip içip eğlenmeye, toplu aktivitelerde bulunmaya devam ediyorlar. Zannediyorum insanlar yeteri kadar bilinçli değiller bu konuda. Ya da bana bir şey olmaz, ben gencim nasıl olsa bu durum beni çok etkilemez mantığıyla sokaklara çıkıyor ve olabilecek sonuçları pek düşünmüyor. Umarım en kısa zamanda bunun da önüne geçilebilir. Bugün OHAL ilan edilmesiyle birlikte herhalde bu durumun da azalacağını tahmin ediyorum ve umut ediyorum daha doğrusu. Çünkü maalesef çok iç açıcı bir tablo yok Emre. <laughs> Durumlar burada böyle. Kendimi muhabir gibi hissettim. Barcelona'dan bildirdim gelişmeleri.
Evet, gerçekten arkadaşlarımı muhabir gibi kullandım ama enteresan olur diye düşünmüştüm. Barcelona'da yaşayanların da rahat bir şekilde barlara, kafelere hala gitmesi çok acayip. Ee, Türkiye daha bu durumdan uzakta ama kaç gün sonra Türkiye'de bu duruma gelir, o da bir soru işareti. Tabii buradaki özellikle İngiltere'de az tedbir alınması ve günden güne vakaların artmasıyla burada yaşayan bazı arkadaşlarım da Türkiye'ye dönme kararı aldı. Tabii bu dönemde ne kadar mantıklı ve bilmiyorum ve on dört gün karantina altına alacaklarını kendilerini biliyorum ama Ee, böyle bir eğilim var. Çünkü burada şu anda alınan önlemlere yeterince bir güven oluşmuş değil. Aynı şekilde Barcelona'da da Efsane Türk Kadınları diye bir WhatsApp grubu varmış. Orada da işte İspanya'ya şu anda uçuş yasağı olmasına rağmen böyle aktarmalı uçuşlarla Türkiye'ye uçma çözümleri bulmaya çalışan insanlar varmış. Dediğim gibi panik hali kültürümüze işlemiş. Hangi ülkeye taşınmış olursak olalım bir şekilde kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz sanırım. Ve müthiş bir iletişim trafiği devam ediyor. İşte Twitter üzerinden olsun, WhatsApp üzerinden olsun, Instagram'da herkes birbirini bilgilendiriyor. Ve bence kamuoyu bilinci de Türkiye'de fena değil. Tabii bunun ileride göreceğiz ne durumda. Her şey toparlanana kadar herkes kendine iyi baksın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Minimum temas yapmaya özen gösterin. Ve önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.